Hocam aslında iyi başladık. İlk yarı pozisyonları da bulduk. Erken golü de bulduk. Maçın ikinci yarısında da şey oldu biraz. Tutukluk oldu. E, maçla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi e, daha önce de söyledim arkadaşlar. Bu uzun bir maraton. Uzun maratonda yani en azından kaybetmediniz. Bir puanın da çok önemli olduğunu daha önce de söyledim. Ama şöyle bir şey var. Hepimiz görüyoruz. Biz hala içeriden elimizi rotasyon yaparak güçlendiriyoruz. Ama dışarıdan içeriye girenlerin katkısını hep birlikte görüyoruz. Çünkü bu çocuklara çok yük biniyor. on iki kişi. on iki kişiye yük, binen yükü siz bunu geri yaslanma, savunma yapıyor, düşüş diye değerlendiriyorsunuz. Ama bu insan, düşünün, motor bile böyle bir motor yok dünyada. Böyle bir kalp ve akciğer kapasitesinin olmasının imkanı yok arkadaşlar. O yüzden bunu böyle değerlendirin ve şöyle şöyle bakın olaya. on beşinci hafta oldu, hala namağlubuz ve hala yedi puan öndeyiz. Ee, ama e, sıkıntılarımız yok mu? Sıkıntılarımız var tabii ki. Onları önümüzde iki müsabaka kaldı. Onları da iki müsabakayı oynadıktan sonra ne gösterir bize? Ee, oturur konuşuruz, ona göre bir plan yaparız.
Hocam e, takım altmış dakikadan sonra mental olarak sanki bir yorgunluk içerisine giriyor.
Hı.
Siz bununla ilgili önlemler alacak mısınız?
Sevgili kardeşim, az önce söylediğim gibi yani siz onu evet o gözle bakıyorsunuz, çok saygı duyuyorum. Fakat benim baktığım gözle, çünkü yirmi dört saat bunlarlayız, hep birlikteyiz, antrenmanda, e, antrenman dışında bu e, şey değil de bu on bir on iki kişinin üzerine binen yükün verdiği bir fiziksel mental yorgunluk. Bu gayet normal. En azından bu düşüşü biz diplerde yaşamıyoruz. Kayıpsız yine e, bu düşüşü yerine getirmeye çalışıyoruz. Yani e, yoksa e, yine söylüyorum, elimizi güçlendirmemiz lazım. Yani katkıyı alamayınca bu çocuklara o kadar yük biniyor. Yapacak herkes e, taşın altına elini koyacak. Aynaya bakacak. Şans geldiği zaman bunu en iyi şekilde değerlendirmek zorunda. Çünkü bu şans kolay kolay gelmiyor. Koskoca altı yüz bin şehirli nüfuslu e, bir büyük şehirde top oynuyorsunuz. E, bir ilçede falan oynamıyorsunuz. Buranın çok büyük bir reklamı var. E, size gelen şans var. Ve biz hala alttan gelen oyunculara oyuna koymaya çalışıyoruz ki bir kişinin hayatına ve e, kalbine dokunmak istiyoruz. Ama eğer o hayatını istemiyorsa, beni e, dışlıyorsa, e, kabul etmiyorsa yapacak bu kadarıdır yani. Çok haklısınız yani e, müthiş bir seyirci var. Ben daha önce de söyledim. Biz seyircimizle beraber hücumu ve seyircimizle beraber savunmayı yapacağız. doksan dakika müsabakanın sonuna kadar gereken her türlü e, şeyi yaptılar. E, çok teşekkür ediyoruz kendilerine ama e, şu bir gerçek ki e, arkadaşlar kaybedilmiş bir şey yok. Evet iki puan ama rakibin de daha önce kaybetti. Bu uzun bir süreç. Sen hala avantajlısın. E, bunu Kazanılmış olarak da düşünebilirsiniz. Belki de kaybedebilirdik. Bir pozisyon var, Cihan'ın çıkarttığı pozisyon var. Bunlar gerçekçi olmak lazım. Bazı gerçekleri de e, ayırt etmemek lazım. Onlardan uzaklaşmadan onları görerek e, önlem almak zorundayız.